Savaş Yapı Market olarak herkese selamlar. Fatih Kaymaz ustamıza Siirt e, Baykal'dan sipariş altı yüz kırk altı bu ürünleri gönderiyorum. Dişli sökme tamir seti, iki tane dişliyle beraber. yirmilik yirmi beşlik uzun lokma takımı. Bu şekilde birinci kalite etli malzeme. Bir adet uzun alyan, iki tane de uzun vidası. Kristal stil yirmilik yirmi beşlik tıraşlama uçları. Bu şekilde. Üç bıçaklıdır. Türkiye'de yok, bulamazsınız. Emsali yok. Bir tek Savaş Yapı Market'te var. Bunlardan bulamazsınız yani bunlardan. Dişli sökmenin alyanı. beş tane de işaretleme kalem veriyorum. Her renkten birer tane. Ustamız biraz fazla aldı malzemeyi. Onları da hediye ettim. Şimdi on tane yedek rekoru da var kalıp. on adet yedek dişli kalıp, özel kalıp rekor. Ee, onları da gelince göndereceğim. Şimdilik sadece setli olanı gönderiyorum. Onlar da var yani listede. Parası ödemesi alındı. Peşin attı ustamız. Sıkıntı yok. Listesi burada yani. Altına deftere koydum. Ee, şimdi saracağım. Kendisine kargo yapacağım. Bu da dış dişli e, kafa. Bu üç bölü dörttür. Bu normalde bir bölü ikiden daha pahalı. Ben buna uzatma verdim prediksiyonunu. Bununla söküp bununla işlem yapacak yani. Bu da pancedir. yirmi altı buçuk milimlik. Bu lokmalar e, yirmi sekiz milimliktir. Özel yani özel üretilmiş tamir için. yirmilik, yirmi beşlik veya otuz ikilik lokmalarla bunları tamir edemezsiniz yani çatlak dişli tamirini.
Sabahın.
Bunu da söyleyeyim yani. E, millet sade şunu alayım diyor veya sade dişli alayım diyor. Lokmalar var diyor. Ben de bir şekilde yaparım diyor ama bu lokmalar olması lazım. Olmazsa çünkü bu dişliyi kaynatamazsınız, haberiniz olsun. Yurt içi kargoyla göndereceğim. Kendisine hayırlı uğurlu uğurlu olsun. Ödemesini aldık peşinden. Yapacak bir şey yok. Bekleyenin ürününü göndeririz. Ee, isteyen ürün, ürün isteyene ürününü göndeririz. Kimseye zorla ürün satmıyorum. Zorlama yapmıyorum. Dayatma yapmıyorum. Serbest piyasa, kafanıza göre nereden alabilirsiniz? Benim sattığım ürünler Türkiye'de yok yalnız. Muadillerini bulabilirsiniz ama orijinal iyisini bulamazsınız yani. Ben çoktandır ben de bu işi yapıyorum. Artık biz ürünlerimiz kaliteye döndü yani. Önceden ne rastgele geliyordu. Şimdi artık hep kaliteye döndük. Sattığımız ürünlerin hepsi kaliteli yani. Piyasadaki ürünlerle karıştırmayın bizim ürünleri. Herkesin işi rast gitsin. Hayırlı işler. Sevgiler, saygılar.